Evet arkadaşlar. Şimdi Kayseri Sultan Sazlığı Kuş Müzesi'ndeyiz. Böyle kuş çeşitleri var. Ben burada hareket eden bir şey gördüm ama neyse.
Burada bir defter var.
Ne?
Burada bir defter var. Gelenler bu deftere isimlerini yazıyorlar.
Acaba niye?
Hatıra defteri. Bu tür yerlerde, müzelerde hatıra defteri olabiliyor.
Ha. Bakın arkadaşlar, tepeli patka var burada. Macar ördeği de burada. Bunun adını yazmıyor. Bunun adı niye yazmıyor? Bak hiç hiç böyle duymadığım bir isim. Fiyu.
Evet, karşıda
Gökdoğan. Hı.
saz kedisi, alaca sansar, küçük.
Sansarın ne alakası var ama bilmiyorum kuş müzesinde. Bir de hele kurtun ne alakası var? Ben onu anlamadım. Yok canım, daha neler. Burası kuş müzesi değil, şey herhalde.
Bak Zeynep, bu bizim köyde çok var.
Hangi?
Gelengi, yer sincabı.
Ben ondan görmüştüm demek.
Hı hı.
Yani çok güzel arkadaşlar, gelmenizi tavsiye ederim. Başlat, başlat.
Dövüşken kuş.
İşte arkadaşlar, kır baykuşu. Çok minik kuşlar da var.
Ebabil, çuha kuşu, mavi baş. Tam kara kızılbaşlı.
Bazıları da çok büyük.
Saz delicesi.
Çok güzeller yani.
Kızıl şahin.
Farenin burada ne alakası var? Bir de fareye bakıyor Kızılşah.
Balaban, küçük batan.
Kerkenes Kenan çok merak ediyorum.
Bıyıklı sumru.
İbibik. Aynı ağaç kakana benziyor.
Ben bunu görmüştüm ki İbibik'ten. Çağlayan'da.
Yalı çapkını.
Anne ben Çağlayan'da İbibik görmüştüm. O ağaç kakan dediğimiz İbibikmiş aslında.
Sarı kuyruklu salan, yılan kartalı.
Aynen. Gel bak istiyorsan.
Evet. Turna kuşu.
Ne bak öyle sarı.
Ak pelikan.
Aa evet gerçekten.
Deniz düdük. Şunu. Bu da toy. Flamingo.
Çok güzel.
Dik kuyruk. Suçlu. Poyraz kuşu. Su tavuğu.
Çok fazla kuş türü var.
Bağırtlak. Bıyıklı kamışça.
Hepsi burada yaşıyor ha.
Bataklık düdükçünü.
Bunların çoğu buraya geliyorlar. Buradan göçüyorlar sonra.
Bu da kız kuşuymuş.
Bak bu da kuğu.
Suna.
Ötücü kuğu. Büyükmüş ha.
Evet, bayağı büyük.
Çok büyük kuşlar var.
Uzun bacak. Angıt. İşte bu bizim köye geliyor aslı.
Hangi?
Hangisi?
Bu kuş.
Angıt.
Bir aile sürekli her yıl bizim köyün altına gelir.
Hangi?
Angıt kuşu. Hmm.
Ama
Tüh ya, ben de görmeliyim.
Dört kuzgun.
Elma var.
Hmm.
yeşilbaş, elmabaş, hoş gelmiş.
Bunlar sende yok. Yok.
Zeynep bizi çeksene.
Zeynep.
Tamam bizi çek.